Merhabalar öğrencilerim, hoş geldiniz. Ee, bugün geç kaldık. Önemli değil. Zaten e, güzel bir konu. Şimdi onu size anlatacağım. Biliyorsunuz dün alan ölçmenin sorularını hallettik. Bugün de sizle sıvı, sıvı konusu işleyeceğiz, tamam mı? Sıvı konusu çok basit. Bizim her zaman zaten bardaktır, işte e, sürahidir ve şişelerdir. Ondan sonra veya kova koyduğumuz sulardır. Bunlarla alakalı bir şey. Çok ayrıntıya girmeyeceğiz. Basit bir konu. Sadece bir litre, yarım litre ve çeyrek litreyi öğreneceğiz. Tamam mı? üç tane. bir litre, yarım litre, çeyrek litre. Bunu zaten nasıl yapacağınızı anlatacağım ben size. Şimdi ilk önce şuradan bakalım. Diyor ki bak, su, süt, ayran, çay gibi akıcı maddeler. Yani bir şey yaptığı zaman akan maddeler, sıvı maddeler diyoruz. Sıvı maddeler neydi? Katı, sıvı, gaz vardı. Katı e, bulunduğu kabın şeklini almıyordu. E, değil mi? Ama sıvı ve gaz bulunduğu yerin şeklini alıyordu. Kabın şeklini alıyordu. Mesela bir suyu yere dökerseniz yer, yer gibi dümdüz olur. Veya işte bardağa dökerseniz bardağın şeklini alır. Kovaya dökerseniz kovanın büyük şeklini alır falan filan. Sıvı maddeler budur. Sıvı maddeleri ölçmek için şimdi biz ne yapıyoruz? Kilomuzu ölçmek için e, gidiyoruz tartılıyoruz, değil mi? Heh. Bunda da sıvı maddelerin ne kadar olduğunu ölçmek için belli bir standartı var. Tüm dünyada aynıdır. Bu litre. Litre dediğimiz şey. Mesela bir litre, iki litre, üç litre, dört litre veya çeyrek litre, yarım litre diye gider bu olay. Tamam, bizim bir öğreneceğimiz üç şey var. bir litre, yarım litre, çeyrek litre. Şimdi hatırlayın. Mesela paralar konusunu hatırlayın. Diğer konulardan hatırlayın. Yarım, çeyrek ne, ne oluyordu? Biri tamamlamak için kesirler konusundan aynı şekilde iki tane yarım gerekti, değil mi? İki tane yarımı birleştirince bir ediyordu. Burada da aynısı. bir litre, iki tane yarım litre. Önceki öğrendiğinizin aynısı bak. Sadece litre koyacağız sonra. Bu kadar basit. Aynı zamanda dört tane çeyrek de ne oluyordu? bir litre yapıyordu. Veya dört tane yirmi beş kuruş bir lira yapıyordu. Çeyrek kuruş, çeyrek lira oluyordu. O da bir lira yapıyordu. Ondan sonra bunun gibi bir sürü şeyler var. İşte ee, dört tane çeyrek kilogram ne oluyordu? bir kilogram oluyordu. Çeyrek kilogram. dört tane olunca bir kilogram oluyordu falan filan. Bu da aynısı. dört tane çeyrek bir litre yapar. dört tane çeyrek litre bir litre. Mesela şöyle düşünün. Şöyle göstermiş bize bakın. bir litre demiş. iki tane yarım litreyi koyarsan şunun ikisini bir litre olur. Bir de çeyrekler var. Çeyrek litreleri de koyarsam böyle ne olur? bir litre olur. Tamamen kaplanır. Anlaşıldı mı? Bu kadar basit.
Şimdi yandaki şişenin içerisinde bir litre su vardır. Buna göre verilen kapların gerçek boyutunu düşünerek alabileceği sıvı miktarlarını sınıflandıralım diyor. Şimdi şurada bir litre varmış. Mesela siz gözünüzde şöyle canlandırabilirsiniz. bir litre demek e, pet şişe var ya, mesela su şişesi alıp mesela marketten gidip alıp içtiğimiz su şişesi. Ha şu işte. Böyle benim elim kadar olan bir şişe yani. Çok böyle büyük değil. O işte yarım litre, tamam mı? O yarım litredir. beş yüz milim deriz biz ona. Tamam mı? Litrenin küçüğü olan milim yani. Siz onu yarım litre olarak bilin. İki tane ben o şişeden alırsam bir litre olur. Şimdi şu benziyor diyebilirsiniz ama bu, bu o bizim içtiğimiz su şişesinin büyüğü. Tamam mı? Bu büyük hali. Biraz da onların büyükleri oluyor ya, evinizde vardır illaki. Bizim içtiğimiz şu su şişesinin büyüğü bir litre oluyor. O zaten yanlarında ne olduğu yazıyor. Mesela kolayı aldığınız zaman kola şişesi, büyük kola şişesi, e, onu aldığınız zaman veya gazoz şişesi neyse onların yanında da iki nokta beş litre, iki buçuk litre. Yani iki litre var, bir de yarım litre var. Ne oluyor onlar? iki buçuk litre oluyor. Yarım olduğu için buçuk diyoruz yine her zamanki gibi. iki buçuk litre. Şimdi şu bir litreden hangileri daha azdır diyor. Siz bir litreden az olanları şuraya yazacaksınız. bir litreden çok olanları şuraya yazacaksınız. Mesela düşünelim. Koskoca e, ne? E, bidon diyelim. Varil veya öyle de diyebiliriz. Bunun içine bir sürü su girer. Tamam mı? Bunu bilirsiniz zaten. Sonra şu su şişesi bizim normal içtiğimiz bu bir litreden az damacana. Siz büyüklüğüne küçüklüğüne göre bakın, tamam mı? Böyle bakarak bulabilirsiniz. Bunları bir litreden az olanları tahmin edin buraya yazın. Çok olanları tahmin edin buraya yazın. Mesela çok olan bir yazmış. Evet, birincisi var az önce söylediğimiz gibi. Mesela kaşık. Kaşıkla su aldığınızda sizce bir litreden az mı? Veya o koca şişeden az mı çok mu? Öyle düşünün. O büyük şişeden iki tane pet şişe su şişesinden birleşiminden az mı çok mu? Ona göre karar verin, tamam mı? İlla bir litre değil. Gözünüzde canlanın. Bu bundan çok mudur az mıdır diye düşünerek buradan yapabilirsiniz. Geldik şuna. Buradan hangisi litre ile ölçülür diyor. Litre ile neyi ölçüyorduk biz? Sıvı maddeleri ölçüyorduk değil mi? Hatırlarsanız. Evet, burayı da buna göre tahmininizden yapın. Bunların cevaplarını vereceğim zaten. Geldik şuraya.
Bu da bulmaca. Yani direkt bulmaca, başka bir şey değil. Diyor ki bir bardak suyumuz var. Tamam, bir bardak su var. İki bardak su yarım litre yaparmış. He, iki tane suyu birleştirirsek o bizim küçük su içtiğimiz şişeyi dolduruyormuş. Bir de iki tane de yarım litre suyu, iki tane şişe suyu aldığımız zaman bir litre şeyi dolduruyormuş. Tamam mı? Diyor ki şimdi bir litrede kaç tane bardak su? Hepsini bardak su cinsinden bakacağız. bir litrede dört tane. Yani bir bardak su çeyrek litre yapıyormuş. dört tane çeyrek litre bir litre yapar. Bunu biliyoruz. Şimdi şuraya geldik. iki litre var burada. Şimdi adım adım yapacağız. İlk önce şunu her zaman birincisini ilk önce bir boyayacağız. Siz maviye boyayacaksınız. bir litrede kaç tane vardı? Kaç bardak su vardı? dört bardak su. dört tane çeyrek vardı. Şunu, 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 şunu boyayacağız. Sonra bir litre daha var. Şimdi bunun için olanları boyayacağız. Tamam mı? Bu kadar basit. Siz yaparsınız. Sonra yarım litre. Yarım litrede kaç tane vardı? Şurada yazıyor zaten. Yukarıya bakıp bulursunuz. İki tane yarım litre. İlk önce bunun için yapın. Kaç bardak su olduğunu şuraya boyayın. Sonra bunun için boyayın. Aynı şekilde şunlar da ilk önce bir litre için kaç bardak su var onu boyayın. Sonra yarım litre için. Her, her boyadığınızı mesela bir litrede dört tane var ya, dört tane boyayın. Şunu çizin. Sonra yandakine geçin. Böyle bulabilirsiniz. Sonra geldik şuraya. Bu biraz diğerlerine göre uzun. Tamam mı? Şuna bakalım. bir litre iki tane yarım litre yapar. Bunu diyor bize. Şimdi şuradan yola çıkarak yapın. Tamam mı? Bak hep birincisinden. üç litre. O zaman üç tane iki olacak. Bir de, bir litrede iki tane yarım litre varsa üç litrede üç tane iki olacak. beş litrede beş tane iki olacak. Buradan aklınıza gelsin. Böyle yaparak bulursunuz. Anlaşıldı mı? Mesela bir litre düşünün. iki tane yarım var. E üç litrede üç tane yarım var. iki bunda, dört bunda, altı bunda. beş tane beş litre olsa ikiye böldük, iki tane bunda. iki tane yarım litre bunda, iki tane yarım litre bunda, iki tane yarım litre bunda, iki tane yarım litre, böyle yaparak bulabilirsiniz. Burayı anlattım. Buna göre yapın. Şimdi eski konularla alakalı olduğu için ben çok şey yapmıyorum. Anlatıyorum. Anladığınızı varsayıyorum. Çünkü eski konuların aynısı. dört tane yarım litre diyor. dört yarım litre.
Tamam. Şimdi bunları da ne yapacaksınız? İkiye böleceksiniz. Niye? Yarımları birleştireceğiz bu sefer. Bak şimdi. Bir böyle var. Bir yarım var. Bir de bu var. X iki tane yarımı topladık. Biri yaptı. Dört tane yarım düşünün. Bak dört tane yarım. İkisini topladık bir litre yaptı. Şu ikisini topladık bir litre yaptı. Bir burada bir burada iki litre yapar. Yani ne yaptık? İkiye böldük. Siz de bunların yarımdan litreye giderken ikiye bölerek yaparsınız. Tamam mı? Şuradan bu problemleri çözün adım adım. Şurada şeyler var. Bu problem yani. Tamam mı? Yarım litre, bir litre birbirine çevirerek yaparsınız. Bu kadar. Şu testleri de yapın. Zaten hızlı geçeceğiniz bir konu. Sizi tek, tek zorlayacak, yani zorlayacak değil, zamanınızı alacak bu. Bu var, bu var. Testleri yapın. Cevaplarını yükleyeceğim. Söyleyeceklerim bu kadar. Güle güle.